Yayınıma hoş geldiniz ama hiç hoş görüntülerle ben gelmedim. Çünkü değerli kardeşlerim takke düştü, kel göründü. Ruslar ve Rus ajanları bizi tahrik etmeye başladılar. Gerçekten sinir uçlarımızla oynuyorlar. Rus gazeteci hükmünde ama aslında ajan olan iki ismin gelip Dağlık Karabağ'daki provokasyonuna değineceğim. Ermeni çeteleri donatıldı dedik. Şuşa etrafında birlikleri konuşlandırılıyor dedik. Her yönden onlara evet ekipmanlar veriliyor dedik. Kamera kasklı oluşturuyorlar dedik birliklerini. Her şeyi söyledik. Birilerinin zoruna gitti. Biz de gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Önlem almalıyız. Önlem almalıyız. Bu görüntüler nedir açıkçası? Yapılan dokuz Kasım ve on Kasım anlaşması gereği. Bu, evet bu çetelerin asla ve asla buralarda olması gerekmiyordu. Bu çeteler bu elbiseleri Ruslardan aldı. Rusların sözde gücünden aldı bu elbiseleri, bu silahları ve kaskları hepsini Ruslardan aldılar. Ve şimdi bu bölgenin sahibi biziz, biz buradayız, ayrı bir devletiz hükmü veriyorlar. Bunun adı bizi alıştırmak. Bakü yönetiminden Hankendi'ye bayrağı dikeceğiz açıklaması bekliyorum. Çünkü artık sabrımızın son raddesindeyiz. Bu görüntüler Şuşa'yı alacağız yemini yapmışlar. Hadi oradan, siz alsanız alsanız babayı alırsınız. Hiçbir zaman, evet hiçbir zaman öyle şov yaparak bir yerler alınmaz. Gazeteci hükmündeki bu Rus ajanları Kremlin eğitimli. Evet, gördüğünüz bu kare mesaj içeriyor. Şuşa'yı alacağız yemini ediyorlar. Biz onların yeminlerini onlara yedireceğiz. Özellikle topraklarımızı düşünün, şu anda bunların bastıkları topraklar Azerbaycan'ımızın toprakları. Şu anda arkadaki ağaçlar Azerbaycan'ın ağaçları. Yerdeki çakıl taşlarına kadar Azerbaycan'ın evet toprakları. Buranın hepsi Azerbaycan'ın. Orada bir kargaşa, bir kaos Rusya'nın işine geliyor. Rusya neymiş? Sözde barış gücü. Sorun çözmeye değil, sorunun, büyük harflerle söyleyeceğim şimdi, sorunun devamını istiyor ki orada olmasına sebepler oluşsun. Evet, Azerbaycan durmasaydı, durdurulmasaydı, bütün Karabağ'ı özgür bıraksaydı zaten sorun yoktu. Bir çalınan toprak geri alınmış ve özellikle tazminat için adım atılacaktı. Ama Ruslar pişkin pişkin pozlar veriyor. Şuşa'yı alma yeminleri ediyorlarmış. Evet, Rus sözde, evet Rus sözde barış gücünün de bazı gruplarla beraber sloganlar attığı görülüyormuş. Gördüğünüz gibi insanın sabrı taşıyor.
Kollarında sözde devletlerinin bayraklarını taşıyan bu sözde komandolar, aslen çete olan bunlar, evet belki de içlerinde Rus var. Yani her şey tahrik, her şey provokasyon, her şey bir oyun aslında. Bizlerin canını acıtmak ve oyuna çekmek. Tabii ki tahrik olmayacağız ama ellerimiz kollarımız bağlı da olmayacak. Türk Birliği'nin zirvenin yapılacağı bu günlerde Şuşa'yı alma yemini eden bunların hadlerinin bildirileceğine inanıyoruz. Sabrımız bir yere kadar. Türk dünyasının yumuşak karnı, Türk dünyasının en hassas olduğu nokta Karabağ'dır. Burada yapılacak her türlü demografik değişime karşı Türk dünyası birleşik orduları yakında oluşacaktır. Türkiye'nin geliştirdiği beşinci nesil savaş uçakları yakında geliyor. Füzeler ve dahası. Yani geri kalan topraklarda kardeşlerimiz yine Türkiye'nin desteğiyle alacaklar. Durmak yok diyoruz. Gerçekten durmayacağız. Durmaya niyetimiz de yok açıkçası. Gerçekten Türkiye önemli ve kararlı işler başarıyor. Gerçekten kritik işler başarıyor. Türkiye kritik ve bir o kadar da önemli işler başarıyor. Yaşasın Türkiye, yaşasın Türkiye diyoruz. Çünkü bu bölgeleri beraber alacağız. Ama Ruslar uslanmıyor. Özellikle bu Şuşa'ya yapacakları saldırının bir provası. Birileri dedi, Şuşa'ya onlar girer mi? Evet, girmeye niyetliler. Evet dedim ya, gazetecilik mesleği bir maske. İnanın bunlar ajan. Kesinlikle ajan. Özellikle savaş sırasında Ruslara orada Kremlin'e sahadan en net bilgileri aktarmak için tutulmuş bir ajan suratı görüyorsunuz. Bu gördüğünüz gazeteci değil. Putin'in bir numaralı oraya yolladığı, resmen kullandığı bir maşa. Evet, bir ajan değerli izleyenler. Yani bunlara bakıldığında Azerbaycan topraklarına izinsiz girerek çekimler yaptılar savaş sırasında. Özellikle taşkınlıklar yaptılar, provokasyon yaptılar. Sivillere ateş açtığımız yalanla uydurdular. Yani bunlar artık yani gazetecilik harici yapılabilecek her şeyi yaptılar. Bir kez daha söylüyorum, onlara fırsat vermeyeceğiz. Şimdi de aynı şahıs gitmiş Şuşa'da provokasyon yapıyor. İnanın Putin'den emri alan ajanlar, Putin'in emrini alan bu ajanlar. Kimse bana burada itiraz edemez. Vargonza adlı bu şahıs gidip Putin'den gelip bu evet bu talimatı alıp Karabağ'ı karıştırmaya çalışıyor. Şuşa etrafında birlikleri tahrik ediyor. Evet, Rusya masum değil. Türkiye, evet Türkiye özellikle bölgedeki karalama kampanyalarına karşı kendi T V'lerini oraya yollayarak özellikle bu Rus ajanı Gence'ye atılan füzeler esnasında neredeydi?
Berde'ye atılan binlerce top mermisi atılırken neredeydi? Değil mi? Yani bu Ruslar şu anda Karabağ'da büyük bir oyun çeviriyorlar. Bunlar geri kalan aldığımız toprakları da almak için bir sürü provokasyon peşindeler. Türkiye'nin özellikle Karabağ'da olan biten her şeye duyarlı olduğunu gördük. Ajan kılığında, ajan kılığında gelip Karabağ'da işler çevirenleri gördük. Özellikle Azerbaycan'ın yürüttüğü mücadeledeki sivillere hassasiyeti tamamen değiştirip Azerbaycan'ı dünya kamuoyunda suçlu göstermeye çalışan bu ajanın Azerbaycan toprağı olan evet Karabağ'da bulunması çok rahatsız edici. Ermeni çetniklerle poz veriyor. Resmen bize ayar vermeye çalışıyor. Bize mesaj vermeye çalışıyorlar. Ama bu yaptıklarına karşılık gerçekten güçlü ve önemli yanıtlarımız olacak. Şuşa'mız kırmızı çizgimiz. Bizi tahrik ediyorlar. Özellikle Şuşa çevresi ve diğer bölgelerde bu tahrikleri sürdürüyorlar. Bu çeteleri donattılar. Zırhlar da yakında çıkacak ortaya. Belki bu gazeteciler onları da çıkaracak. Ermeni çeteleri zırhlı araçlar verdiler. Bu kabul edilir bir durum değil. Karakollar kurdular. Bu kabul edilir bir durum değil. Neler yapmadılar neler. Ama tabii ki sessiz kalmayacağız. Bu yapılanlara karşı sessiz kalmayacağız. Ve çok daha sert karşılıklar vereceğiz. Şuşa yalnız değilsin. Türkiye TÜRK zirvesinde, Türk, e, TÜRK Devletleri zirvesinde mutlaka bu konuyu masaya yatıracak ve özellikle Karabağ'ın, Şuşa'nın korunması için ve geri kalan bölgelerin alınması için bir eylem planı oluşturulacak. Ruslar oraya beş yıl için değil, işgal için geldiler. Bizler de Rusları oradan atmak için çok daha güçlü olmalıyız. Bir ve beraber olmalıyız. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye ve yaşasın Turan. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoya beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.